Tarım Sigortaları Havuzu Tanıtım ve Bilgilendirme Toplantısı Kütahya'da yapıldı. Bilgilendirme toplantısında devlet destekli tarım sigortaları sisteminin işleyişi ve iki bin on iki yılı uygulamaları hakkında bilgi verildi.
Süresi biter. Yüzde dört bir muafiyetli tablo var. Bu büyük işletmeler için çok önemli. Çünkü üç yüz çok aşağılara çektiği için bu tablolarda şey çok önemli.
Tarsim Bursa Bölge Müdürlüğü ve İl Tarım Hayvancılık Müdürlüğü'nün ortaklaşa düzenlediği seminere Tarım İl Müdürü Seyfettin Baydar, Tarsim Bursa Bölge Müdürü Yardımcısı Hasan Hüseyin Yılmaz, merkeze bağlı köy muhtarları ve Tarım İl Müdürlüğü teknik elemanları katıldı. Merkeze bağlı muhtarlara tarım sigortasının öneminden bahsedilirken, tarım sigortalarının devlet destekli olduğu ve sigortanın yüzde ellisini devletin ödediği ifade edildi.
Hastalıktan ari işletmelerdeki hayvanlarda yüzde on poliçe başlangıcında bir indirim var. İlk defa poliçe kesiyorsa e, bu çiftçi ilk defa e, bir tarım politik, tarım e, sigortası yaptırıyorsa yüzde beş bir indirim var. Yine ben primin tamamını peşin ödemek istiyorum diyorsa buna da yine havuz yönetiminin karar vereceği belli bir indirim oranı var.